Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Bu arada hızlı davranmam lazım. Çünkü çekmek için yani bir dakikam falan var. Arkadaşlar bugün böyle yanımıza hani şu gibi bir şey var ya işte anladınız çünkü bir dakikam var. Çok sıkıntı. Şu an 23 saniye oldu bile. Arkadaşlar ya da bölümünü çekeceğim ona göre. Şuraya gideceğiz. Evet. Hemen gidelim. Ay hızlı davranmam lazım. Allah kahretsin. Ay arkadaşlar. Bir dakika olmadı inşallah. Aa 54 olmuş. He. Arkadaşlar galiba çekemeyeceğim. Çünkü olmadı. Diğer videoda çekeriz inşallah. Hadi bay bay.